Korner kullanıldı. Volkan, aman dikkat! Ceza alanı içinde penaltı. Elle oynama. Mike Riley penaltı noktasını gösteriyor sevgili seyirciler. İtirazlarımız var. İngiliz hakem penaltı noktasını gösteriyor. altmış birinci dakikasında penaltı kazandı. İspanya milli takımı. Elle oynama var mı yok mu? Bir kez daha izliyoruz. Torres kafayı vurdu. İbrahim Üzülmez elle müdahale ve penaltı noktasını gösterdi Mike Riley. Tartışmaya açık bir pozisyon. Penaltı kullanacak İspanya milli takımı. Xabi Alonso. Xabi Alonso. Dakika altmış iki ve top ağlarımıza gidiyor. İspanya milli takımı beraberlik golünü buldu. Durum bir bir. Liverpool. Daniel Guiza. Hakan Balta bırakmak istemiyor. Çok büyük tehlike var. Top ağlarımızda. Evet, İstanbul Ali Sami Yen Stadında bir büyük üzüntüyle tribünler boşalmaya başladı. doksan artı ikide işte bu gol İspanya'yı öne geçirdi. Fenerbahçe'deki performansı sürekli tartışılan Guiza İspanya'ya golü attırdı. Hakan burada neden düşürmedi?